Ben bir şey de ben sorayım.
Hı.
Yunus peygamberden kavmi mü af diledi, Allah'tan mı dilediler?
Şimdi şöyle ayet-i kerime. <clears throat> Uhud'da Peygamber Efendimiz kafirler Halid İbni Velid bekçi olduğu mıntıkayı şey yapınca Halid İbni Velid karşı tarafın komutanıydı. Peygamber Efendimiz bazılarını Uhud'da bir mevkiye yerleştirdi. Biz galip olsak bile siz bu boğazı terk etmeyin. Burada kalın buyurdu. Fakat Müslümanlar galip olunca onlar coştular, o okçular. O boğazı terk ettiler. Derken tepeden kafirler çevirme yaptılar Müslümanlara. Peygamberimiz Efendimiz kendini bir çukura attı. Onların okundan şey yapsın diye. Birkaç sahabe de onun üzerine kendilerini siper ettiler, şehit oldular. Hazreti Ömer de yanındaydı. Peygamberimizin öldü haberi yayıldı ve Müslümanlar kaçtılar. Peygamberimiz onlara gelin, gelin ben ölmedim diye bağırıyordu. Ayet-i kerime şöyle, ya Muhammed sen onlara aleyye aleyye gelin bana gelin bana diyordun da onlar kaçıyorlardı. Seni terk etmişlerdi. Ya Muhammed sen onları affet. Onlar için istiğfar et ve tekrar onlarla müşavere et. Eğer onlar Allah'ın Resulünden özür dileselerdi, eğer Allah'ın Resulü de onlar için istiğfar etseydi, onlar Allah'ı çok affedici bulacaklardı. Demek ki o suçlu Müslümanların affedilmelerini peygamberden özür dilemelerine ve peygamberin de onlar için istiğfar etmesine bağlıyor. Demek ki hem peygamberden af dileyecekler hem de Allah'tan af dileyecekler. Ümmet. Çünkü peygambere itaat farz. Hem peygambere karşı suç işlemiş oluyorlar hem Allah'a karşı. Evet, başka?
Bizim arkadaş dedi Yunus Aleyhisselam hocam.
Hı?
Yunus Aleyhisselam dedi peygamber.
O anladım onu. O anladım da yani ben bizim peygamberi misal verdim.
Ona bir misal verdim. Tabii tabii.
Kur'an-ı Kerim'den misal verdim.